Hadi 1, 2, 3. QBICART demek keşif
Demek. QBICART deyince aklımıza tabii ki ilk sanat geliyor, müze geliyor ve çocuklarla şahane iletişimleri geliyor.
Kültür, merak, gezi.
Sanat, samimiyet ve aile.
Yaratıcılık.
Eğlence.
QBICART 2013 yılında Sakıp Sabancı Müzesi'nin hemen arka sokağında Yeşilçamlar kalan çok güzel bir ahşap evde doğdu. Ve o dönem o sokakta, o caddede, o şehirde neredeyse yaşayan, sanatla ilgilenen çocuklarla ben buluşup resimler yapıyordum.
Zamanla birbirimizden beslenerek, üreterek şevkle büyüdük. 43 kişiye çıkan QBICART ekibimizle sanat için sayısız yerde buluştuk. Her yerde resim yaptık.
Müze, akvaryum,
Kafe, orman,
park, bahçe, ev.
vapur,
Her koşulda sanatla buluştuk.
Bizim amacımız sanatı toplumsallaştırmak, sanatın herkesle, her koşulda yapılabileceğini göstermek, çocuklarla buluşup onların kendi sanat algılarını keşfetmelerini sağlamak, özgürce sanat yapmak, bir yere bakarak, zorunda kalarak, kopya ederek resim yapmak değil, hayal ettiklerini, hayal güçlerini kullanmak. Sahip olduğumuz, olmadığımız bütün materyaller bizim aslında tamamen hayal dünyamızın içerisinde. Sadece onu kendi algımızla yeniden yaratmamız gerekiyor. Hepsi bu kadar.
Müzeyi gezdikten sonra kendi hissettikleri duyguları kağıda aktarıyorlar. Bizim için kıymetli olan da bu.
2024'ün Nisan ayından itibaren Montreal, Toronto, Ottawa, New York, New Jersey, Londra, Newcastle upon Tyne, Paris, İstanbul, Ankara ve İzmir'deyiz. Online'da ve yüz yüze hep beraberiz.
Atölyelerimizde çocuklarla eğer bir müzedeysek müzedeki eserleri keşfediyoruz. Eğer bir sarnıçtaysak sarnıcın ne olduğunu, içeride neler olduğunu, oranın eskiden ne için kullanıldığını ve şu an nasıl bir amaçla kullanıldığını keşfediyoruz. Eğer onların evlerindeysek onlarla birlikte sanat dersleri yapıyoruz. Doğadaysak çocuklarla birlikte doğayı keşfediyoruz.
Bir çocukla başlayan hikayemiz binlerce çocuk, onlarca sanatçıya çıktı. Yüzlerce atölyede felsefe, satranç, drama ve bilimle buluştuk.
Mesela orada Carl Alexander'ın iplere bağlanmış yukarıdan sarkan bir eseri vardı. Beni en çok etkileyen bunu yapan sanatçının bir eserin hiç aynı gözükmemesini istemesi.
Bu atölyeler çocuklara sadece resim yapma anlamında bir şeyler katmıyor tabii ki. Müze gezmenin bir kültür olduğunu, müzenin nasıl gezileceğini, oradaki özgün eserlerle nasıl ruh hali içerisinde oldukları üzerine sohbetler ediyoruz.
Çocukların kendilerinde sahip oldukları potansiyeli, bak çocuğum şuradan gideceksin, bunu yapacaksın demeden ona bir alan açarak onun keşfetmesine olanak sağlamak.
Ve bizden daha meraklılar, daha fazla sorguluyorlar.
Kendi bakış açılarıyla yorumlamayı öğreniyorlar. Akıllarında o müzenin ismi kalması ya da bir sanatçının ismi kalması bizim için çok yeterli oluyor, çok doyurucu oluyor ve kesinlikle bence de bir şeyler öğreniyorlar.
Herkesi sanatla buluşturmak ve sanatla kendini keşfetme fırsatını sunmak, dünyanın tüm sanatçılarını ortaya çıkarmak için var gücümüzle, heyecanla çalışıyoruz. İstiyoruz ki müze gezmenin keyfine varamayan, özgürce kendini ifade edemeyen çocuk kalmasın. Herkes müzelerin bir keşif ve öğrenme alanı olduğunu görsün.
QBICART demek,
Çocuk demek.
Özgürlük demek.
Sanat demek.
Keşif demek.
Merak.
Atölye demek. Aile demek.
Doğa.
Ekip ruhu demek.
Sanatı her yerde ve her koşulda yapmak mümkün.
Şimdilerde insan figürlerini çiziyorum ama daha detaylı çiziyorum.
Peki kendi resimlerin müzelerde olsun ister miydin seninkilerin sergilenmesini?
İsterdim.
Peki nasıl bir resmini koymak isterdin? Tarif etmek ister misin bana?
Hayal gücümü kullandığım bir resmimi koymak isterdim.
Dünyanın dört bir yanında sanatla buluşmaya hazır mısınız?